Gidiyoruz.
Beyaz bir taksi son sürat gidiyor. Radarımı devirdi.
Şimdi yakalarız. Plakasını aldın mı?
Vakit olmadı, çok hızlı gitti.
Ee dostum uyan, gözlerini açmalısın. Bu meslekte böyle.
Yetişebilecek miyiz? Ha? Soruyorum çünkü eğer yetişemeyeceksek boşuna zamanınızı almayayım.
Sanırım yetişiriz. E burada biraz takıldık ama otobana çıkınca trafik akar.
Ha, pekala. Ha, bütün bu riskleri benim için göze almaya değmez, öyle değil mi? Benim yüzümden ehliyetinizden olmanızı istemem.
Merak etmeyin bayım. Ehliyetim yok.
Oh. <laughs> Oh, aa, çok iyi. Harika.
on dört dakika otuz saniye. Gazetelerinizi almanız ve hatta kahve içmeniz için hala zamanınız var. İyi yolculuklar bayım.
Sağ olun.